Merhaba arkadaşlar. Bugün size kabak yemeği tarifi vereceğim. Kabaklarımı yıkadım, temizledim, hazırladım. Malzemelerim şu anda hazır. 3 tane kabak, 2 tane sivri biber, 2 tane orta boy soğan, 1 tane domates, birkaç diş de sarımsak. Sarımsakları kabuğuyla içine koyuyorum. Tekrar içinden çıkarıyorum. Onları da yıkadım, hazırladım. Bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu. Burada kaşığın ucuyla yarım çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçamız var. Zeytinyağıyla yapacağız. İçerisine de yarım çay bardağı zeytinyağı koyacağız. Tenceremizi ocağa alıyoruz. Tencereyi ocağa koyduk. İçerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Şimdi sebzelerimizi sırasıyla doğrayıp kavurmaya başlayacağız. Önce soğanla başlıyoruz. Salçalarımızı ekliyoruz. Önce salçamızı iyice kavuruyoruz. Kabaklarımızı da ekliyoruz içerisine. Domatesimizi sonra ekliyoruz ki fazla ezilmesin. İçerisinde tane güzel dursun diye. Ağzını kapatıp altını kısıyoruz. Kendi suyunu biraz salıyor arkadaşlar. O yüzden suyuna biraz daha pişirirsek daha kolay tez pişiyor. Suyunu koymadan önce biraz kendi suyunu salmasını bekliyoruz. Domateslerle sarımsağını da ekliyorum. Bir 5 dakika da bundan kavrulacak. Sonra üzerine suyla baharatını ekleyeceğiz.
Kabaklar suyunu iyice saldı, yumuşadı. Şimdi üzerine baharatlarla biraz su koyacağız. 10-15 dakikada ondan pişecek. Bu bak kendi suyu, domatesin suyu. Bu şekilde piştiği zaman daha yumuşak oluyor. Şimdi kaynattığımız sudan üzerine örtecek kadar su koyacağız. Fazla sulu olmasını istemiyoruz. Bu bir yemek. Siz kendiniz bir kaşık da tuz ekleyebilirsiniz tatlı kaşığına. Ben tuz eklemiyorum. Sulu olduğu için sonradan tuz ekliyoruz biz. Şimdi 15 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişti, tamam. Şimdi yeşilliklerini katacağız. Yeşilin birazını katacağım, birazını bırakacağım. Bir bakacağım fazla olsa katmayacağım. Yeşilini en son koyuyoruz. Bir taşım kaynayınca söndürüyoruz. Birazcık daha katacağım. Dereotu tarafından kattım. Dereotu daha güzel yakışıyor. Yemeğimiz tamam. Altını söndürüyoruz. Bir 5 dakika dinlendireceğiz. Sonra sunuma hazırlayacağız. Şimdi servis tabağına alacağız. Biz sebze yemeklerini genelde yoğurtla tüketiyoruz. Çok güzel oluyor. Bakın burada süzme yoğurdumuz var. Evde yoğurt mayadığınız zaman kullanmadığınızda biraz ekşimeye başlıyor. O zaman süzdürün. Tel süzgecine de geçirin. Şu anda mayonez gibi. İçerisine isterseniz sarımsak da katabilirsiniz. Bizim şu anda sade. Süzme yoğurtla çok güzel oluyor. Ben süzme yoğurt koyuyorum. Siz normal yoğurt da koyabilirsiniz yoksa.
Evet, kabak yemeğimiz yemeğe hazır. Yanında isterseniz yani salata da olabilir. Biz şu anda sade yaptık. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.